Osmanoğlu iyi yayınlar demiş. Anlat kardeşim, anlat Emre. Arkadaşlar ben bugün çok büyük bir ayıp ettim. Gerçekten özellikle şu anda 28 Mart'a girdik ama 27 Mart'ta biliyorsunuz ben bu önemli günleri hiçbir zaman kaçırmam. Bu sosyal sorumluluk konusunda da çok özen gösteririm biliyorsunuz. Kamu spotu yayınları da yaparım böyle başlangıçta. Ve dün 27 Mart'ta ne yazık ki çok önemli bir detayı kaçırdım. Allah beni kahretmesin. Gerçekten kendimden utanıyorum. Ekrana getiriyorum arkadaşlar. Yorumunu da size bırakıyorum. Dün çünkü gerçekten çok önemli bir gündü. Bununla da alakalı çok önemli bir insan var yani. Duayen bir insan var. Onu da anmadığımızdan dolayı ben kendimden utanıyorum. Çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Ve ekrana getiriyorum. Şimdiden herkesten çok özür dilerim. Arkadaşlar 27 Mart Dünya Tiyatro Günü'nü kutlamayı unuttuk. Ve duayenlerinden de Mert Hakan Yandaş'a da buradan sevgilerimizi iletelim. Dün anamadık ama dün dünde kaldı. Bugün analım. En azından unutmamış olalım. Bu görevimizi yerine getirelim. Gerçekten Mert Hakan Yandaş'ın bu özel gününü, bu özel performansını tekrardan sizlere hatırlatmak istedim. Çok özür diliyorum. Birazcık geç kaldık ama en azından yiğidi öldürüp de hakkını vermek lazım. Tiyatro konusunda bir dünya markası haline gelen Pervane lakaplı Mert Hakan Yandaş'ın da bu eşsiz performansını tekrardan izlemek isteyenler varsa ne yazık ki telif haklarından dolayı ekrana getiremiyoruz ama YouTube'dan tekrarını izleyebilirsiniz diyelim ve buradan da bütün tiyatroculara, tiyatro duayenlerine de sevgilerimizi, saygılarımızı iletelim arkadaşlar diyelim. Bakalım sizlerden gelen mesajları da hafiften bir okuyalım. Ya ayıp ettim yani. Onu söyleyeyim. Kabul ediyorum. Uğurcan Özdemir anlat Emre abim gelsin demiş. Sinan selam demiş. Sinan'a da güzel bir hoş geldin yapmış olduk. Dünya Su Günü demiş Galatasaray İstihbarat Başkanı. Sinan demiş ki ulan Emre demiş, kahkaha atmış. Havin ulan Emre ben de ne oldu acaba diyorum demiş. Ultra Aslan da kendini affettirmek için bugün online olan herkese VIP üyelik hediye etmelisin ya da OnlyFans'te bir aylık sınırsız üyelik. Vallahi arkadaşlar daha katıl aboneliğim daha açılmadı. Süper Chat, Süper Sticker da açılamadı. O yüzden kimseye hediye edemiyorum. Hediye de alamıyorum yani. <laughs> Onu da paylaşalım. Uğurcan Özdemir ya Emre abi ben de konuyu farklı bir şey sandım. Önemli olarak demiş. Erol da kahkaha atmış. 27 Mart Dünya Su Günü'ydü demiş. Su gibi bir hayat nasip edelim sizlere. Kutukolla Şenol Güneş de Emre'cim daha yayın yeni başladı. Saplamaya doyamadın demiş. Vallahi arkadaşlar ne yapalım yani dediğimiz gibi buradan Twitch'ten izleyen arkadaşlarımıza da kucak dolusu sevgilerimizi iletelim. Ya, haksız mıyım ama abi? Haksız mıyım yani?
Bu önemli günü biliyorsunuz. Ben böyle önemli günleri hiçbir zaman kaçırmam. Önceki kanallarda da biliyorsunuz bu tür şeylere çok önem verirdim. Kamu spotu olsun, böyle özel günler olsun. Bu kanalımda da, kendi kanalımda da artık bunlara çok önem vereceğim. Ve bu <laughs> kamu spotuna da ilk başladığımız günde 27 Mart Dünya Tiyatrolar Günü oldu ve karşınızda da Mert Hakan Yandaş. Bakalım, selam Emre, tiyatro sanatçılarına ayıp, Hakan Yandaş kim demiş. Mustafa Yaşar da gelmiş. İyi yayınlar. <coughs> Hoş geldiniz arkadaşlar.